TOEFL değişiyor mu? Değişti bile. yirmi birinci yüzyılda iyicene dijital bir dünyaya doğru gidiyoruz. O yüzden TOEFL'ın özellikle evde yapılan kısmında bütün üniversiteler daha farklı bir TOEFL görmek, bunu daha kısa süreç içinde gerçekleştirmek ve özellikle de yaygınlığını arttırmak istiyor. Dünyanın en iyi üniversiteleri TOEFL'ı tercih ediyor. En iyi üniversiteleri dediğim özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde burs alacak öğrenci için çok kritik TOEFL. Bu nedenden dolayı özellikle üniversiteler E T S tarafından düzenlenen TOEFL'ın kısaltılmasını talep ettiler. Aslında değişen fazla bir şey yok. Nedir? Yine writing yani yazma, reading okuma, listening dinleme ve tabii ki speaking konuşmayı tartıyor. Ancak sorulardaki kalite ve içerikte ve yapıda büyük değişiklik var. Bu yapıdaki değişiklik nasıl? Soru kısımları kısaltıldı. Öğrencinin taktiksel anlamda vereceği cevaplar da değişti. Açıkçası şunu söylemem gerekiyor. TOEFL gibi E T S'in özellikle dünyanın en büyük, e, test merkezinin üniversiteler tarafından TOEFL'ı seçerken istedikleri konu yirmi birinci yüzyılda Agile diye tanımladığımız çevik öğrencinin dijital kullanımını, dijital, e, pedagojiyi iyi bilip buna ne kadar çabuk cevap veriyor, bu anlamda nasıl yabancı dilini ortaya koyuyor gibi genel prensiplerde görmediğiniz önemli gizli sırları taşıyor. Bu sırlar öyle sıradan kitaptan alıp öğrenebileceğiniz bir konu değil. İşin enteresan tarafı bunların için halihazırda bir kitapta yok. Henüz bu anlamda özellikle basım evleri geç kaldılar. Bunun için taktiğe ve belki de üç günlük bir çalışmayla yüz yirmi üzerinden yüz on bile alabilecek bir yapıya sahip olabilirsiniz. Tek yapacağınız konu bu konuda gerçekten bu işi bilen insanlarla çalışmak ve TOEFL açısından tekrar ediyorum abartmadan üç gün içinde otuz tane derse falan da ihtiyaç duyulmadan stratejinin nasıl değiştiği, soruların nasıl cevaplanacağı, soruların yapısına göre de ne tür bir, e, taktik uygulanacağını öğreniyor olmanız, bilmeniz ve bunu uyguluyor olmanız inanılmaz kritik. TOEFL sınavları çok pahalı. Dolar üzerinden değerlendirildiğinden dolayı özellikle buna dikkat ediyor olmanız lazım. O yüzden iyi hazırlanın. O anlamda iyi denemelere girin. Bunun için derinlemesine çalışmak lazım. Yani sınav çok pahalı olduğu için öncelikli olarak TOEFL sınavında, yeni TOEFL sınavında eskisi gibi kullanılan dört tane, e, özelliğinizi okuma, dinleme, konuşma ve yazmayı derinlemesine, yani sadece o konuda ihtisaslaşarak çalışmanız, arkasından da bütünsel bir deneme yaparak sınava girmeniz inanılmaz etkili olacaktır. O yüzden TOEFL için belli bir stratejiye ihtiyacınız var. Bu stratejiyi isterseniz otuz günde çalışabilirsiniz, isterseniz de üç günde çalışabilirsiniz. Tercih sizin. üç günde çalışmak istiyorsanız ve gerçekten de bu işte başarıyı çok yüksek bir noktaya taşımak ve sıçratmak istiyorsanız TOEFL skorunuzu, gelin birlikte çalışıp size taktik verelim.